Selamünaleyküm değerli dostlar. Yine güzel bir günden herkese merhabalar. Değerli dostlar, bugün güvenlikten bahsedeceğiz. Disiplinden bahsedeceğiz. Şöyle bir şey, ben yurt dışında bir 20 ay kadar kaldım. Orada şunu gözlemledim. Çok göçmen alan, mülteci, çok göçmen sığınmacı alan bir ülkeydi. Değerli dostlar, o ülkede insanların yaşam alanlarının olduğu yerlerde kör bir nokta bırakmamışlar. Her tarafta kamera var. İnanın deseniz ki şöyle şey, şuranın görmediği bir yer var mı? Şurada dövüş yapsam, öyle bir yer yok. Kaliteli kameralarla her taraf gözetim altında değerli dostlar. O yüzden insanlar da bu denetimi gördükleri için, devletin bu sıkılığını gördükleri için polisten çok korkuyorlar. Değerli dostlar. Yani kendi ülkemizde bu neden olmasın? Ve iyi olur mu, iyi olmaz mı? Çok iyi olur. Çünkü gergin bir ülkeyiz. Asabi bir ülkeyiz. Ve bunun böyle olması herkesin izleniyorum algısı hem ona güven verir, hem polisin işini kolaylaştırır, hem de 7/24 bir asayiş sağlar. O ülkede 7/24'te bir asayiş var. Çünkü kamera zaten çekiyor seni. Bir de dönen kamera var. Her bölgede, her yerde var. Buna devletimizin gücü yeter mi, yetmez mi? Devletimizin gücü tabii yeter. Bizim ülkemizde de olsun. Ülkemiz refaha ulaşsın. Bu tür şeylerde değerli dostlar medeniyeti besler. Medeniyet de insanları kaliteye yönlendirir. İnsanlar belli bir havaya kapılır. Yani der ki ya benim ülkem işte böyle bir ülke. Kaldırımları bile lüks. Çöp bile yok. Böyle pislik yok. Öyle şey yok. Mesela bakın size bir çöpleri göstereceğim. Benim ülkemde böyle çöp yok. Benim ülkem düzenli demesi lazım insanın. Doğası bile düzenli demesi lazım. Belediyelerin doğalarda çevredeki o karmaşık otları temizleyen elemanlar, ekipler kurması lazım. Dağlar, bayırlar yeşillendirilmesi lazım. İnsanın içinin açacak şekilde güzel işlerin olması gerekiyor. Değerli dostlar, kalite böyle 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 çoğalır. Bu yeri gelmişken bahsetmek istedim. Çünkü toplumlar kaderlerini yaşarlar. Yani toplum gelişmezse, kalitesi artmazsa o layık olduğunu yaşar. O yüzden bizler her zaman toplumumuzun gelişmesi için Aklımıza gelen, güzel gördüğümüz şeyleri paylaşıyoruz. Buradan takipçilerimizin de aklında bulur. Bir muhabbet olmuş olur. O kadar çok boş yapan insan var ki, o kadar çok zaman kaybı olan insan var ki, yani işe yarar bir şeyler konuşmak lazım. Kaliteyi arttırmak için, insanlığa ve yaşadığımız çevreye, dünyaya kalite katmak için değerli dostlar, güzel işleri düşünmek, konuşmak ve hayata geçirmek lazım. Umarım sesimiz ilgili yerlere gider ve de bu güvenlik olayına artı çok büyük bir katkı olur. Kameranın olduğu yerde polise bile gerek yok. Çünkü o izlenme şeyi insanı zaten bir korkuya salıyor. Ve de refah olduğu zaman insanlar suç da işlemiyor. Çünkü refahı bozulacak, hapse girecek. Bu yüzden kimse suç da işlemiyor. Yani ne kadar refahı arttırırsak toplumun kalitesi de o denli artıyor. Başka videoda, başka bir konuda görüşmek üzere değerli dostlar. Allahu Teala'ya emanet olunuz.